Tim Powers'ın efsane eseri Anibus'un Kapıları hakkında konuşacağız sizlerle. Zamanda yolculuk, eski mitler, Mısır mitolojisi ve daha da fazlası. Hepsini bu kitapta sizlerle birlikte konuşacağız. Tim Powers, fantastik kurgu dünyasında aslında adını sıkça duyduğumuz bir yazar. Sadece Türkiye'de çok fazla popüler olmadığını görüyorum ben. Belki de bu kitabı gören, duyan sayılı insanlardan bir tanesi olabilirsiniz. Alfa tarafından basıldı ve yazarın bir sürü farklı kitapları da var. Hatta bazı kitapları İthaki tarafından basıldı. Anibus Kapıları 1983 yılında yayınlanan ve o günden beri bir kült haline gelen fantastik eserlerden bir tanesi. Peki bu kitabı bu kadar özel kılan ne? Kitabımızın ana karakteri Brendan Doyle bir edebiyat profesörü. Ama bu profesör aslında normal bir yolculuğa atılmıyor, hiç bilmediği zamanda yolculuk yapıyor. Profesörümüz normal bir maceraya değil, zamanda yolculuğa atılarak bambaşka bir evrene sürüklüyor bizi. 1810'ların Londra'sında kendini bulan Doyle, büyülü ve esrarengiz bir kampın ortasında kalıyor. Kitap aslında zamanda yolculuğu işlemesinin yanı sıra mitoloji ve tarih arasında da güçlü bir bağ kuruyor. Eğer ki Mısır mitolojisine ilginiz varsa ve Mısır mitolojisini çok seviyorsanız bence bu kitaba da bayılacaksınız. Büyücülük ve şiir dünyası aslında bu kitabın yapı taşlarından bir tanesi diyebiliriz. Çünkü tamamen bunlar üzerine kurulu aslında. Bu kitapta en sevdiğim olay şu oldu. Tek bir ana karakter yok. Brendan Doyle'un yanı sıra aslında birden fazla başka karakterler de var ve o karakterlerin de etrafında şekillenebiliyor hikayemiz. Özellikle Doktor Romani ve büyücüler beni oldukça şaşırtmıştı. Hiç beklemediğim bir anda beklemediğim tepkiler vermişlerdi. Yani aslında bence yazar bize şunu diyor. Kardeşim evet ben bir kitap yazdım, bu kitabın ana karakteri var ama her şey bu karakterin etrafında şekillenmeyecek. Aa, hadi zamanda yolculuğa atladım, birkaç üstümden macera geçti, şöyle oldu, zorluklar yaşadım, hemen klasik bazı mevzular oldu, bitti, aa, alın size bir kurgu. Hayır, daha derinlikli, daha güzel, daha böyle okuyucuyu kendi içerisine çekecek mükemmel bir dünya yaratmış aslında. Her karakterin hikaye aslında ayrı ayrı katkısı var ve her karakterin kendi hikayesi var. Doyle'un yaşadığı içsel çatışmalar ve büyücülerle olan çatışmaları da aslında bize çok güzel felsefi bir art metin veriyor. Bu kitabın en ilgi çekici noktalarından bir tanesi aslında kitabın bize verdiği şey şu. Bu kitabın en ilgi çekici noktalarından bir tanesi de bence çok güzel bir şekilde zamanda yolculuğu işlemesi. Yani yazar bize öyle bir anlatmış ki ne çok sıkmış, ne çok havada bırakmış, ne çok bazı şeyleri yarım yamalak yapmış. Hayır, demiş ki ben sana her şeyle kusursuz bir evren sunuyorum. Ama bu yolculuk bilimsel olarak değil, büyüyle gerçekleşiyor. Yani adam kafasında kurgularken bunu büyüyle kurgulamış. Tim Powers'ın üslubu aslında bayağı detaycı ve biraz sizi sekteye uğratan bir dili var açıkçası. Eğer fantastiğe ilk kez başlıyorsanız bence bu kitap ile başlamayın. Çünkü size ağır gelebilir, sizi zorlayabilir ve sizin kitaptan sıkılmanıza sebep olabilir. Yani ben ilk 100 sayfasını okurken diyordum ki Ne oluyor ya, biz ne okuyoruz, hani neler oluyor dedim. Ama daha sonra ben kitapları yarım bırakmayı sevmediğim için okumaya devam ettim ve kitap ile bir bağ oluşturdum. Eğer ilk 100-150. sayfaları atlatabilirseniz kitapla bir bağ oluşturuyorsunuz ve sürükleyicilik kazanıyor hikaye. Bence yazarın dili gerçekten iyi. Sadece biraz şans verilmesi gerekiyor ve bence biraz da bizim ülkemizde değerlenmesi gerekiyor. Kitabın güçlü yanlarından bir tanesi ise kesinlikle karakter gelişimi arkadaşlar. Ben bir kitap okurken en çok değer verdiğim şeylerden bir tanesi karakter gelişimidir. Aptal karakterlere asla tahammülüm yok. Mıy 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 mıy. Her işi böyle salak salak yapan karakterlere hiçbir tahammülüm yok. O yüzden bu kitap beni bu noktada da fazlasıyla tatmin etti. Ama zayıf yönü ise dediğim gibi kurguya sizi çekmesi biraz zor olacak. Hani hemen başlar başlamaz beni kurguya çekti diyoruz ya. Hayır, başlar başlamaz beni kurguya çekmedi maalesef. Genel bir topladığımız zaman Anibus'un Kapılarını evet sevdim. Fantastik severler için bence gayet güzel bir kitap olacaktır. Ama eğer ki ilk kez fantastik serüvenine başlayacaksanız bence bu yazarı tercih etmemelisiniz. Bu kitabı tercih etmemelisiniz. Çünkü gerçekten 100, 150 hatta 200 sayfa boyunca bir sıkıcılıkla okudum. Yani kitapta 200 sayfa boyunca sıkılacaksam gerçekten bayağı iyi bir son beklerim. Bunun sonunda yani. Güzel miydi? Evet güzeldi ama ortalama bir kitaptı. Tim Powers'ın Anibus'un Kapıları ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.